Olamaz, geliyorlar. Gelmeyin lan. Gelmeyin buraya lan, gelmeyin. Arkadaşlar, şimdi burada bir şey var ki biz bunu kürede alabiliyoruz nedense. Bu ne abi? Abi sen kime ne yiyorsun oğlum? Hayırdır lan, hayırdır hayırdır. Söyle hadi bana söyle, bir göreceğim. No abi, hayır. Aç şunu. Samuray gövde çıktı, gel bakalım buraya sen. Ben seni şimdi yalamazsam. Hayır, öldürüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Gel lan buraya. Evet, yes, öldürdüm sonunda bunu. Bu ne abi? Fatma. Fatma. Fatma diyelim o zaman buraya biz. Fat. Aa. Daily Darker. Dark the sky. Darker.